Cevizlerin boyları. Hem bu seneki budamada şu alt dallar hem motora hem patpata gelmesin diye. Yani bir gün onlar büyüdüğü zaman yere dönüş yapar. Alta değer. O yüzden bu altlar alınacak artık, boya gitmesi lazım. İki gün güneş gördükten sonra da bu otlar kurur. Cumartesiden, pazartesiden sonra yağış gösteriyor. Şu an üç kişi dip açıyor. Ufak fidanlar bunlar. Bunlar da gelişimi güzel bu sene. Mesela şunlarda aralama olacak, işlerinden açılması olacak. İkiz dallar alınacak. Evet. Şimdi onların yana gitmek istemiyorum. Üçü. Bir, iki, üç. Gözüküyor mu? Gözüküyor herhalde. İnşallah bugün bitecek. Bitirmeye çalışmaya çalışıyoruz. Bir de kürekle biraz daha büyük olduğu için zaman geç oluyor. Cevizler sürgünleri alınacak. O beğenmediğin geçen senekiler küçük küçük olanlardan tek kalem bırakınca bak bir metre sürgünler olmuş. Bu sene bunlar aşılanabilir. Dibi aşınca belli olur. Aşılı mı aşısız mı diye. Ona göre aşılanacak bunlar. Büyük bir ihtimal aşılıdır bu. yedi sekiz tane bir şey var aşılanacak ya büyük. Orada. Mesela şu ikisi üstünden kesilecek. Yandaki alınacak. Yan dallar vermesi lazım. Ona göre olacak işte. Evet.